Bir süredir sessizliğini koruyan eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, CHP'nin İmralı heyetine üye vermemesine tepki gösterdi. CHP risk almalıdır, konuya siyaset üstü bakarak elini taşın altına koymalıdır dedi. Kılıçdaroğlu'nun yolsuzluk çıkışı da dikkat çekti.
Cumhuriyet Halk Partisi Orta Doğu'da tökezlememizi bekleyen İsrail ve Amerika belasını bertaraf etmek ve devletin ali menfaatleri için sürecin içinde olmak zorundadır. Risk almalıdır ve konuya siyaset üstü bakarak elini taşın altına koymalıdır.
CHP eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, CHP'nin İmralı ziyaretine katılmama kararını eleştirdi.
Milletimizin Cumhuriyet Halk Partisi'nden beklentisi kardeşlik sürecinde öncü olması ve sürece istikamet çizmesidir. Tarihin doğru tarafında yer almak çoğu zaman cesaret ve kararlılık gerektirir.
Sosyal medya hesabı üzerinden video paylaşan Kılıçdaroğlu, CHP'li belediyelere yönelik yolsuzluk soruşturmaları ile ilgili de konuştu. Siyaseti temiz tutmak ve hesap sormak CHP'nin misyonudur, hesap sormak için de hesap vermekten kaçınmamak gerekir dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi sıradan bir parti değildir. İftiralar ve yolsuzluk iddialarıyla yol alamaz. Derhal arınmalı ve yoluna devam etmelidir.